Dua ediyoruz, ediyoruz, hani çok ediyoruz duayı fakat duamız kabul olmuyor. Bunun sebebi nedir acaba? Bunu öğrenmek, bilmek istiyoruz sizden. Bizi bu konuda aydınlatır mısınız?
Evet, Peygamberimiz diyor ki acele edilmedikçe dua kabul olur. Soruyor sahabi, acele etmek nedir diyor. Hanımefendinin dediği şeydir. Kardeşimizin dediği şey. Diyor ki Efendimiz, dua ediyorsun, kabul olmadı, olmadı, olmadı diyorsun. Acele ediyorsun. Duaya devam et. Mutlaka duan kabul olur. Fakat bizim yanılgımız şu. Dua benim istediğim şekilde kabul olsun. Bazen olmayabilir. Allah'ın bir tasarrufu vardır. Allah o duanızı geriye çevirmez. Ama nasıl geri çevirmez? Şu anda yapmaz, sonra yapar. Sana nasip etmez, evladına nasip eder. Ona nasip eder, etmez, torununa nasip eder. Allah her duayı hakkıyla yerine koydurur. Veya o duanla Allah seni bir şerden uzak tutar. Bir musibet, bir belayı def eder. Veya beklemediğin yerden bir nimeti kapına getirir. Her dua mutlaka makes, yani yer, yani yankı bulur. Ama illaki böyle, illaki böyle. Yazan o. Karar veren o. Senden istemek değil mi? Ondan vermek. Sen dilersin, verir, dilersen vermez. Erteler veya aynı anda verir. Karar merci o. Çünkü yaratan o. Duanın kabulünde meydana gelecek olan arızaları giderecek olan da o. Hocam ne demek yani duamın kabulünde arıza mı olur? Olur. Bir kardeşimiz ötekine çok kızdı. Dedi ki inşallah ayağın kırılır. Bu dua değil, beddua. Kızdı. Dedi ki inşallah ayağı kırılır dedi. İnşallah ayağı kırılır denilen kişi gerçekten ayağı kırılmayı hak edecek kişi de olabilir. Başkasının <laughs> ayağını kırmıştır, zarar vermiştir. Ama Allah bu duayı kabul etmeyebilir. Niye etmeyebilir hocam? Çünkü onun ayağını kırdığında çalışamayacak. Çalışamadığı için belki babası, annesi, kızı, evladı, karısı aç kalacak. Yani onun nimeti ve onun rızkı, onların rızkı belki bu ayak kırılsın dediğin adamın sırtında. Onun için sen resmin küçüğünü görüyorsun. Allah resmin tümünü görüyor. Resmin büyüğünü görüyor. Ha? Onun için neyi kabul edip etmeyeceğinin kararını ona göre veriyor. Düzeni o kuruyor. Sen bir ev düzenini kuramıyorsun ya. Bir evi idare edemiyorsun. Doğru mu? Doğru. Bir fabrikayı idare edemiyorsun. Bir dükkanı idare edemiyorsun. Allah bütün evreni idare ediyor. Bütün varlığı. Evren derken sadece dünyayı demiyorum. Cinleri, melekleri, okyanusların dibinin dibinin dibindeki balığa göndereceği yosunu, Nasıl bir kudret. İşte onun için el aczu anil idraki idrakun dedi Ebu Bekir. Allah'ı tamamıyla idrak edebilmekten aciz olmak Allah'ı anlamaktır diyor. İdraktır. Acziyetin beyanı çok önemli.